Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar Gümüştekin. Nasılsınız bakalım? Şimdi duyuyorum. Birçoğunuz moralimiz bozuk diyorsunuz. Birçoğunuz da işte idare eder. Hepimiz aynı şekildeyiz ama şimdi harika bir Haziran ayına girdik. Ki öyle hissediyorum ben. Umarım benim bu güzel enerjim sizlere de geçer. Yaz ayının başlangıcı ama benim size temennim şu an gönlünüzden geçen bütün güzelliklerin başladığı günlerin başlangıcı olsun. Yani en güzel yıllarınızın başlangıcı olsun. Eğer şu an beni dinliyorsanız, beni izliyorsanız hemen bir dilek tutun. Olma ihtimali, kendi kalbimi düşünerek söylüyorum, %90, %10'luk olmama ihtimali var. Çünkü genelde çok şükür hamdolsun şu hayatta gerçekten gönülden isteyip de gerçekleşmeyen hiçbir şey yok tabii ki bu durum sizin için hayırlı ise. Şimdi hemen başta söyleyeyim. Sonradan çok konuşuyor oluyorum çünkü sizin de kafanızı ağrıtmak istemem. Hemen like atıyorsunuz. Hemen yorum atıyorsunuz. Hemen abone oluyorsunuz. Tabii ki bunları gönülden istediğiniz için yapıyorsunuz. Bu bir alma verme dengesidir. Ben burada sizlerin karşısında, sizler için buradaysam lütfen sizden ricam videonun başında like'ı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Benim sizden küçük bir ricam. Şimdi bugün tabii ki harika bir açılımla geldim. Hiç kötü bir açılım der miyim? Harika da çıkacağını umuyorum. Haziran ayında aklımdaki kişiyle ilgili beni ne bekliyor? Aranızda bir ayrılık olabilir. Evliyseniz eşinizle aranızda soğukluk olabilir. Bir boşanma evresi olabilir. Siz evden gitmiş olabilirsiniz. O evden gitmiş olabilir. Ya da mevcut bir ilişkidesiniz ama ucu bucağı belli değil. Nereye gittiği belli değil. Haziran ayında neler olacak? Bu kişiyle ilgili sizi neler bekliyor? Bugün ona bakacağız hep beraber. Bir anlık enerji alalım mı bugün? Hadi bakalım bir anlık enerji alalım. Bugün anlık enerjiniz diyor ki her gün Allah'a onun güzel isimleriyle, güzel enerjisiyle kuşan. Yani doğru yolda kalın. Hayırlı kişi zaten sizi bulacak. Eğer beni dinleyen canlarım, arkadaşlarım, bu ara dua etmeyi bıraktıysanız lütfen Allah'ın 99 ismi var. O 99 isminden size uygun olanları alın. En kötü günde 7'li rakam 77, 177, 277 defa bu zikirleri çekin. En azından ruhunuzu ferahlatırsınız. Gündemimizde bir inanç eksikliği var gibi. Hadi bakalım. Şimdi Oh, hadi bakalım. Bütünün hayrına olur inşallah. Arkadaşlar en son sürekli bahsediyorum. Bu bir kolektif açılımdır. Benden özel danışmanlık almak isterseniz zaten açıklamalar kısmında iletişim numaram, WhatsApp adresim ve Instagram adresim mevcut. Tılsımla ilgili çok çalışmalarım var ve bunun sürekli sorularını alıyorum Instagram üzerinden de. Tılsım çalışmaları nasıl çalışmalar? Kişiye özel arkadaşlar. Kısmet, aşk, ilişki, iş, evlilik, olumsuz enerji, yıldız düşüklüğü, aura düşüklüğü ve birçok şeyi kapsıyor. Ben hatta bir tane örnek bir çalışma göstereyim size kendimden. Mesela bakın. Bunlar benim tasarladığım tılsımlar. Ben de tabii ki herkesin ihtiyacı var. Ruhumuzun derinliklerinde herkesin bir eksiği var. Ve bunlar gerçekten Allah'ın da tabii ki takdiri ve izniyle size iyi geliyor, yaşamınıza iyi geliyor, evliliğinize iyi geliyor. İmkansız diye bir şey yok. Ben hayatımda imkansız hiçbir şeyle karşılaşmadım. Sadece biraz zaman alır. Yeter ki gönülden inanın. Tabii ki bu kişi ya da hayatınızda istediğiniz şey sizin için hayırlı ise gerçekleşme olasılığı bu çalışmalardan sonra 7 gün, 11 gün, 21 gün %100 hatta %1 ihtimal var. Çalışmalarımın sonucunda mutlak suretle bir sonuca varıyoruz. Hadi bakalım. Biliyorsunuz ki tarot danışmanlığı adı altında ilişki koçluğu, yaşam koçluğu, spiritüel çalışmalar, bilinç çalışmaları, aşk, ilişki, şifa çalışmaları ve kişiye özel çalışmalar gerçekleştiriyorum. Özellikle olumsuz enerjide, negatif enerjide olan partnerler için. Çok konuştum daha videonun başına. Umarım sıkılmamışsınızdır benden. Hadi bakalım. İnşallah gönlümüzün güzelliği, dileklerimizin güzelliği açılımımıza da yansır. Duymak istediğimiz bütün güzellikleri duyarız. Aklımızdaki kişiden neler söyleyecek? Hadi seni ortaya alalım. Yeni gelen arkadaşlarım gerçek düşüncesinde, yani Haziran ayında sizi neler bekliyor? Şurada bize izahat verecek aklımızdaki kişi. Ne söyleyeceksin bize? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Bu açılımda ya şimdiden söyleyeyim, böyle bir tıkanıklık olabilir, yarım kalmışlık olabilir, söylenmemiş sözler, havada kalan bir ilişki olabilir, ani terk edilme, ani bir yıkım olabilir. Çünkü konuşmaya başladığım an itibariyle böyle bir boğaz çakramda tıkanıklık var. Umarım açılım yaparken de tıkanmaya başlamam. Çünkü olumsuz negatif enerji hemen beni buluyor. Hemen tıkanmaya başlıyorum. Bakalım bize neler söyleyecek. Yani ani bir yıkım yaşamış olma ihtimaliniz çok ama çok yüksek.
Ben bir anlık enerji de almak istiyorum. Bol tıkanıklı bir açılım olacak. Umarım pozitif bir açılım olur. Anlık enerjimiz bize ne diyor? Hadi bakalım. Diyor ki geçmiş yaşam ilişki, yani geçmiş yaşamınızda birbirinizi tanıyor olma ihtimaliniz çok ama çok yüksek. Yani bu kişiyle ilgili geçmişten gelen bir enerji, onu yıllardır tanıyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Bir ruh eşi bağlantısı olabilir bu kişiyle alakalı. İkiz aleviniz şu an hazır olmayabilir. Bakalım şu an neler oluyor bu ilişkide? Haziran ayında bu ilişkide sizi neler bekliyor? Bu ilişkide şu an nasıl diyeyim size 9 gün 9 hafta ayın 9'u 19'u 29'u 9'lu bir zaman diliminde 9 aylık bir süreç de olabilir. Arada çok güzel bir ilişki varken, sıcak bir ilişki varken, netlik varken, belki somut adım, belki bir evlilik, belki bir üst seviye varken ilişkide bir anda yalanlar söyleyen, sizi hayal kırıklığına uğratan, bu kişiyle ilgili çok büyük bir sırrı öğrenmiş olabilirsiniz. Çok büyük bir yıkım yaşamış olabilirsiniz. Bu kişi size çok üzüntü ve çok keder dolu bir dönem yaşatmış ki hala da gündemde. Beni dinleyen taraf çok ciddi bir o sarsıntıyı hala yaşıyor. Hala üzerinden atamamış, hala şifa enerjisine geçememiş bir dinleyicim var. Çok ciddi derecede bu kişiye karşı da bir öfke içerinizde barındırıyor olabilirsiniz. Bu kişi evet, nasıl diyeyim size? Amaçları uğruna sürekli yalan söyleyen, günü yalanla kurtaran, sorunları yalanla çözen bir karakter. Zorlayıcı bir enerjisi varmış ama aranızda çok ciddi bir tutku da var. Bazen bana kızıyorsunuz ama bir bağ var, bir tensel uyum var. Yani bu ilişkide bir, nasıl diyeyim size, bağımlılık var. Yani kişiler birbirlerine bağımlılık çalıştırıyor. Bakacağım şimdi kim çalıştırıyor? Beni dinleyen taraf mı? Yoksa problem yaşadığımız partnerimiz mi? Çok ciddi bir bağımlılık çalıştıran iki taraf var benim gördüğüm. Şu an çok ciddi derecede üzülüyor olabilirsiniz ama bu kişinin size karşı tutkusu hala devam ediyor ama çok ciddi bir tıkanıklık, bir arada kalma, bir yalan, yalan üzerine kurulu bir ilişki. Bu kişi belki evliydi, sizi kandırmış olabilir ya da sizle evliydi, araya bir üçüncü kişi girmiş olabilir. Çünkü bir üçüncü kişi enerjisi, bir doyumsuzluk enerjisi var karşı tarafta. Ve diyor ki benim sana karşı tutkum var.
Hala bitmedi diyor ve siz bu durumdan inanılmaz derecede mutsuzsunuz. Yaşadığınız ilişkinin tamamen bir hayal kırıklığı olduğunu düşünen bir dinleyicim var şu an karşımda. Ateş enerjisi burada, Aslan, Koç, Yay burada. Bakalım Haziran ayı ne diyorsun bize? <laughs> Bu kişi uzakta olabilir, uzaktan gelen bir haberiniz var. Yani aranızda bir mesafe olabilir. Onlu bir zaman diliminde bu mesafe gerçekleşmiş olabilir. 10 gün, 10 hafta, 10 hafta, yani 2,5 aylık bir süreç olabilir. Ama bu kişi nasıl diyeyim size? Yakınlarına sizden bahsediyor. Yani ailesi sizi tanıyor olabilir, o sizin ailenizi tanıyor olabilir. Bir ailede çözülemeyen bir problem onlu bir zaman diliminde çözülmeye başlıyor karşılıklı. Bu kişiden uzun zamandır haber alamıyorsanız size çok güzel bir haberle geliyor bu kişi. Bilinci bize ne söylüyor? Haziran ayında senin için neler yapacağım diyor. Şöyle söyleyeyim, bugüne kadar size adil davranmamış olabilir. Bir yurt dışı bağlantısı olabilir. Yurt dışına gitmiş olabilir. Sizi bırakıp kaçmış olabilir. Ya da nasıl diyeyim? Ya da yurt dışından bir ilişki olabilir. Ya da şehir değişikliği yapmış olabilir. Ya da sürekli seyahat eden bir karakter olabilir. Ama yaşadığı ilişkide, sizin olan ilişkide adil olmadığını anlayan bir taraf var. Yani size haksızlık ettiğini, bu ilişkide tamamen masum olan kişinin siz olduğuna kendini inandıran ve bu durumla ilgili bir farkındalık yaşayacak olan bir partneriniz var karşınızda. Eğer bugüne kadar kendi içinizde diyorsanız işte bana adil olmadı, bana haksızlık yaptı, beni hiçbir zaman savunmadı, beni hep yarı yolda bıraktı, beni insanlara mahcup etti, beni insanlara rezil etti bile diyorsanız eğer, bu kişi artık adaleti sağlamak için yeni bir yaşam, yeni bir teklifle gelecek size. Çünkü kendi kafasında inanılmaz karışık bir karakter bu arada. İkizler Terazi de burada. Çok kararsız, çok ciddi gelgit enerjisi olan, değişkenlik gösteren bir karakter. Sizi seviyor, çok ciddi vaatlerle geliyorsa bir anda o vaatleri sanki o vermemiş de başkasıyla konuşmuş gibi size böyle travmalar yaşatıyor olabilir. Hani acaba ben halüsinasyon mu gördüm? Kendi kendime mi yaşadım bu durumu diye kendinizi sorguluyor olabilirsiniz. Ama bu kişinin gerçekten aileden gelen karmasına çok ciddi travmaları var. Çok ciddi şifa enerjisi çalıştırması gereken bir kişi ama diyor ki 4 gün 4 hafta, ayın 4'ü 14'ü 24'ü 4 saat. Hadi ayın 4'ü diyelim, 4 Haziran olsun sizin için.
Diyor ki seninle ilgili bir adım atacağım. Yani sana bir söz vereceğim, sana bir ilişki sözü vereceğim. Evliliğimizi kurtarmak için adım atacağım ya da ilişkimizi kurtarmak için adım atacağım. Eğer benden bir somut adım bekliyorsan ben o adımı senin için artık değil de bizim için atacağım. Çünkü benim için doğru olanın sen olduğuna karar verdim diyor. Çok da bencil, çok da egoist, çok da narsist. Yani affedersin de sen karar veriyorsun da sen bir haddini bil bakalım ya, ben karar verdim mi? Değil mi? Yani böyle narsist insanlarla zaten bir evlilik, bir ilişki yürütebilmek çoktur. Çünkü her zaman onların size sunduğu hayatı yaşayacaksınızdır. Onların size sunduğu şartlarda ilerleyeceksinizdir. Çünkü diyor ki çok ciddi bir inatçılık enerjisi de var. Koç burcu da burada. Yani inanılmaz inatçı. Yani siz aranızda böyle çok ciddi bir güç savaşı olmuş olabilir. Hani bakalım senin dediğin mi olacak, benim dediğim mi olacak? Ama günün sonunda aşk kazanacak. Çünkü ne kadar inatçı olursa olsun, ne kadar narsist olursa olsun, ne kadar gelgit enerjisinde olursa olsun sizinle ilgili, ilişkiyle ilgili bir net karar verebilecek. Diyor ki çünkü aile ve ortaklık ilişkilerinde sıcaklık, yardımlaşma, uyum. Ben diyor şu anda sessizlikteysem, adım atmıyorsam durumları toparlamaya çalışıyorum. Yani olayları lehimize çevirmeye çalışıyorum. İyileştirmeye çalışıyorum. Çünkü benim dünyayla ve senin için herkese savaşabilecek aslında gücüm var. Ben bunları toparlamaya çalışıyorum. Sanma ki ben senin için hiçbir şey yapmıyorum. Sanma ki ben senden vazgeçtim. Sanma ki ben sana değer vermiyorum. Yani bu kişi tarafından kendinizi değersiz hissettirildiyseniz, eğer ilişkinizde bir anda ortada bırakıp gittiyse, size gerekli adımları atmadıysa ya da bir açıklama yapmadıysa, sanma ki bunlar senin düşündüğün gibi değil. Ben bizim için, geleceğimiz için adımlar atacağım. Çünkü sağlıklılık, süreklilik ve kökenimin sende olduğunu biliyorum diyor. Yani kökü sizde arkadaşlar. Yani bu 8 gün, 8 haftalık, 8 aylık, ayın 8'i 18'i, 28'i bu tarihler itibariyle bir salmış olabilir bu kişi. Ve size çok keskin bir konuşma da yapmış olabilir. Yani bir anda diyorum ya terk etmiş olabilir. Kötü bir söz söylemiş olabilir. O söz böyle sizin kalbinizi paramparça etmiş olabilir. Ama diyor ki ben bunu bu süreçte yapmak zorundaydım. Ben ilişkimiz için bunu yapmak zorundaydım. Çünkü bu süreçte sizi kendinden, yaşamından uzak tutmak istemiş olabilir. Ve diyor ki çözüm arıyorum. Yani bakın sürekli çözüm arayan, ilişkiyi iyileştirmeye çalışan ama uzaktan da çok egoist, narsist, bencil, hayat nasıl diyeyim size, Sanki dünya onun etrafında dönüyormuş edasıyla hayatını idame ettiren bir partner var maalesef. Ama vermek istediği imaj da bu zaten. Ama sizi inanılmaz güçlü görüyor. Diyor ki ileride diyor birlikte vakit geçirebileceğim, beni temsil edebilecek duruşuyla, maddi manevi gücüyle, problemlerle başa çıkabilme şekliyle, her şeyiyle o benim eşim, yaşamdaki eşim, gelecekteki eşim, benim üretmemi sağlayan tek kişi diyor. Ya diyorum ya, bugüne kadar size adil olmamış, kendini yetersiz bile görmüş olabilir sizin yanınızda. Çünkü belli bir zaman içerisinde 10 aylık bir süreçte, 10 haftalık bir süreçte sürekli bir güç savaşı yaşıyor olabilirsiniz. Birbirinize karşı duygularınızı kontrol ediyor olabilirsiniz. Birbirinize karşı kendinizi dengede tutmak istiyor olabilirsiniz ama bu kişi de farkında sizin gücünüzün ve diyor ki Haziran ayında, yani diyorum ya, biraz da kurnaz bu kişi. Yani sizi aldatmış da olabilir, arkadan iş çevirmiş de olabilir. Gerçek olmayan bir durum da yaşatmış olabilir ama çok keskin zekası olduğunu düşünen bir karakter. Biraz da açgözlü, doyumsuz demiştim ya. Bağımlılıkları olan bir kişi, alkol bağımlısı olabilir, çapkın olabilir, daha büyük bağımlılıkları da olabilir ama nasıl diyeyim size, bir adalet var. Yani kader çarkınızda doğru zaman dilimi olmamış olabilir ama şu anda her şey sizden yana. Terazide dengeler sağlanıyor. Bugüne kadar arzu ettiğiniz ne varsa Haziran ayı itibariyle gerçekleşmeye başlıyor. Çünkü o kurulamayan denge, bu kişi ne kadar kurnaz olursa olsun, bu kişi ne kadar açgözlü olursa olsun, ona verdiğiniz emeklerin karşılığını bu ay itibariyle almaya başlıyorsunuz. Diyor ki sanma ki bitti. Bu arada bir evlilik de bitiriyor olabilir ya da bitmemiş, başına bela olmuş bir bağdan da kopacak olabilir. Çünkü bu kişi gerçekten bir ebeveyn, yani evi, aile sıcaklığı arayan bir kişi. Yani yıllarca bunun kaynağını aramış. Hani yıllarca belki de aile kurmaya inanmamış, bir evde iki kişinin ya da bir aile olabilmenin değerini bilmeyen, o aile sıcaklığını bilmeyen bir kişiymiş. Sizinle bunu anlamış. Sizinle yuva kurabileceğine inanmış. Sizinle bir ömür geçebileceğine inanmış. Yani bir şey bitirecek ve bunu bitirmek için de elinden geleni yapıyor şu an. Zorlayıcı bir süreç, sizden vazgeçmemiş. Bununla ilgili bir kaynak arıyor. Yani daha fazla zarar görmeden nasıl kurtulabilirim diye düşünen bir taraf var.
Ve diyor ki ah ah ah, benden şüphe duyma. Beni kaybetmedim, birbirimizi kaybetmedik. 7 gün 7 hafta, ayın 7'si 17'si, 7 haftalık bir süreçte de 7. ay itibariyle de belki bu kişiye çok ciddi bir sabır gösteriyordunuz. Ama diyor ki yeniden doğacağız, yeni bir oluşum içerisindeyiz. Evet, bu süreç zor. Evet, çok fazla negatif enerji var yaşamımızda. Benim koparamadığım geçmişte bir bağım var. Ama ben bunu bizim için yapacağım diyor. Yani elinden geleni yapmaya çalışacak olan bir kişi var. Bu kişinin hayatı karışık olabilir. Maddi manevi zorlu bir süreçten geçiyor olabilir. Kazancı nasıl diyeyim size, normal yollardan olmayabilir. Bir kişiye bağlı olabilir. Hayatını tek başına yönetmiyor olabilir. Ortaklıkları olabilir. Çünkü bu kişinin çok ciddi bir kaotik durumu var. Bunları çözmeden size bu durumu yaşatmış olabilir ama ben çözmek için çabalıyorum ve kaynak alıyorum. Haziran ayı itibariyle de sana somut bir adım atıyorum ve her şeyi yoluna koymaya çalışıyorum. Sen biraz daha bana sabır göster. Bu süreçte benim yanımda ol diyen yine bencillik çalıştıran Boğa, Oğlak, Balık, Akrep Burcu da burada. Ve diyor ki Haziran ayı itibariyle ben geleceğim. Umarım sen de bana kalbinin kapılarını açarsın diyen bir partneriniz var. Çok üzerine bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü Haziran ayında bugüne kadar neyi istediyseniz bu kişiyle alakalı o somut adım, o konuşma, o yarım kalmışlık hissinden kurtuluyorsunuz. Bir adım geliyor. Hadi bir dilek tutun bakalım. Tuttunuz. Ay, ben bunu almak zorundayım burada. Evet. Diyor ki bu konuda sorduğun sorunun cevabı kesinlikle evet. Aldığın karar da oldukça doğru. Sen bu konuda ne yapman gerektiğini biliyorsun. Eğer şu an sessizlikteyseniz, bu kişiyle ilgili bir adım atmak istemiyorsanız doğru yoldasınız. Sabır gösterin, tevekkül edin ve sakince beklemeye devam edin. Evet, yoruldunuz, üzüldünüz. Farkındayım ama her zaman söylediğim bir söz vardır. Tabii ki bunu hepimiz biliyoruz. Allah sevdiği kullarını, tevekkül eden kullarını sınamaya devam eder. Bakalım ne kadar sükutta kalacak, bakalım ne kadar sabır gösterecek, bakalım, bakalım ne kadar istiyor diye sürekli sabrınız da sizi sınar. Siz de inanın ki kalbiniz güzelse zaten hikayeniz güzel bitecek. Sizleri çok seviyorum. Lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.